Ulan yok böyle bir şans ya. Neyse tekrardan. Haydi babacığım. Herkese merhaba. Evet. Ailenizin tanıdık ismi. StoryMyFamily ailenizin şahsi garip sahibi Emin. Evet dostlar, ben geri geldim. Kiminiz diyor ki kim bu dağlı kavuk? Kiminiz de diyor ki abi hoş geldin. Ben de diyorum ki hoş buldum. Evet, geri geldik. Ne kadar güzel giriş yaptım lan. Ne kadar yumuşak. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ben döndüm. Önceki kanalımız Allah'a şükür bayağı iyiydi. Elhamdülillah bayağı izleniyorduk. Tabi o zamanlar iki bin yirmide mi ne ilk kanalda videomuza başladık. Bayağı bir görüntülenmemiz oldu. Sonra ne hikmetüse sildik. Kanalı sildik. Durup dururken dedim ki niye silmeyeyim? Gerizekalı işte, yaptık bir cahillik. Evet. Döndük. Ve dönüşü inşallah güzel yapacağız. Elhamdülillah. Dönüşü tabii ki de Manor Lords yaptık. Şimdi soracağım, bir saniye bir su içeyim, gırtlağım kurudu. Bizim kanal kanka samimiyetiyle, ne bileyim sıcak kalpliliğiyle, her şeyle ünlü bir kanal. İnşallah o sıcak kalbimizi elimize alıp öpeceğiz. O güzel gülüsü, gülümsemenizden bir nokta aldığım sürece biz her zaman mutlu olacağız. Şimdi diyeceksiniz, tabi derseniz diye düşünüyorum. Niye döndün? Vallahi para kazanmadım halde döndüm. Çünkü güzel be abi. İnsanlara böyle samimiyetli içten bir video çekmek. Onları böyle bu köhneleşmiş bir YouTube ortamında güzel bir mutlu edebilecekleri güzel bir an yaşatmak güzel bir şey. Benim de hoşuma gidiyor. Bu benim çektiğim muhtemelen üçüncü kayı, kayıt. Saat şu anda on bir buçuk falan. Gerizekalı gibi uğraştım uğraştım. Anasını avradını sevdiğimin. Radeon şimdi adamlar eve <laughs> baskın atacaklar F B I deyip. Yani tabii ki hiçbir dediğim yok. Hiçbir şekilde hakaret edemem kimseye. Kayıt almamış. Kayıtı patlatmış. Yapacak bir şey yok. Biz tekrardan başladık. Bir beş altı dakikalık veya on dakikalık bir video olacak. Giriş videomuz. Manor Lords yaptık girişe. Şu anda piyasadaki en ünlü oyun olduğu için ben de dedim ki abi en azından duyururuz ismimizi. Hem Manor Lords'tan biraz bahsedeceğim hem de kanalın gideceği, gidişatı hakkında. Şimdi kanal size etkin bir şekilde siz ne derseniz öyle olacak bir kanal. Dersin ki abi şunu yap bunu yap. E, tabii kardeşim. Tabii efendim, niye yapmıyorum değil mi? Sizin etkileşime göre olacak işte. Ne bileyim DayZ'dir, Long Dark'tır, Manor Lords'tur, Dying Light'tır. Yani ne isterseniz abi. Diyeceksin ki abi bunu çek. Ben de hay hay paşam diyeceğim. Gireceğiz o işe hep beraber. Elimden geldiğince sizi güldürerek, sıcak sıcak ısıtarak, tabii ki de yanlış anlamayın, sarılarak hepinizi mutlu edeceğiz inşallah.
Ee, dediğim gibi kanal böyle ilerleyecek. Fazla ığlamam normalde. Bayağıdır video çekmediğim için bir unutmuş insan. Bir unutmuş insan ne biçim Türkçeyse. Unutmuşuz hacı ya. Unutmuş. Mazur görün. Siz bana yol vererek abi şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Hep beraber büyüyeceğiz inşallah. Bu da bizim giriş videomuz olsun. Dediğim gibi bu köhneleşmiş YouTube'a güzel bir samimiyet, güzel bir mutluluk getirebileceğimizi umuyorum. Tabii ki de her şey sizin elinizde. İnşallah mikrofonum dandik değildir. Çünkü mikrofonu cidden ağzım içine soktum duyun diye. Çünkü bayağı bir uğraştırdı. Böyle, böyle ilerleyeceğiz. Ufak Manor Lords'tan da bahsedelim. Hem böyle fıtı fıtı bilgilerle biraz herkese bilgi verelim. Tabii ne işinize yarayacaksanız yazın kitaba, belki lazım olur. Manor Lords şu anda gerçekten çıkan en iyi oyun bana göre. Strateji bakımından kankiler. Bayağı ünlü oldu. Şaka maka iyi de sattı indie yapıma göre. Bir kişi yapmış lan bu oyunu. Bir kişi. Abi ben bir kişi oturup ne yapabilirim diye düşünüyorum. Otururum abi anca bir kişi ne yapacaksın? Adam koca oyun yapmış. Tabii ham oyun. Oyunda bayağı bir hamlık var. Eksiklikler var. İşte mesela iki kişi aç. Abi hep açlar. Doymuyorlar amına. Bir ara dedim lan kesin birbirinizi şu ortada bir ne bileyim bir çember oluşturun, onu bir cızbız yapın yiyin. Ham yamyamlığa doğru bir evrilin diyorum, olmuyor. Sonuçta orta çağ. Orta çağda kim kimi tuttuğunu yani severse. Kanalda biraz küfür olabilir. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Tabi diyeceksin abi, abi Manor Lords hakkında çok konuştun. Farkındayım, fazla konuşmadım. En azından dediğim gibi bir konuşma. Ufak bir bilgi konu şeyimiz olsun, videomuz olsun. İnşallah be. Tutarsak tutarız. Tutmazsak tuttururlar. Ya <laughs> bakacağız işte. Hepinizi tabi izleyen varsa seviyorum. İnşallah cani gönülden. İstediklerinizi yoruma yazarsanız elimden gelince yapacağım. Video çekeceğiz. Sıcakkanlılık, samimiyet, güzel bir aile ortamı, daha ne olsun. Böyle. Sizi seviyorum. Her neredeyseniz, her kiminleseniz. O zaman görüşmek üzere. Kendinize cici bakın ha. Ben buradayım. Yorum yapmayı da beğenmeyi de videoyu unutmayın. Umarım paylaşırsınız abi. Umarım tutarız. Daha da büyük, daha güzel işler yaparız. Şimdiden o zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize şimdiden cici bakın. Bay bay.